O büyük haberi söyleyeyim. Küçüklerden hala böyle koyu. Bunlar ne abi? Bakın cebim. Merhaba, herkese selam. Böyle açtım sizi çünkü sabahtan bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra biraz mayıştık. Bugün güzel bir gün, değişik bir gün. Size artık o hayatımızdaki büyük değişikliği açıklayacağım. Ve o büyük değişiklikten dolayı da bu akşam bir event var. Onu açıklayacağım. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Makyaj yaparken sizi yine açayım. Çünkü makyajım bitince de artık o büyük haberi söyleyeyim. Heyecanlıyım. Aslında daha erken söylemek isterdim ama bir şeyler hep ters gitti. Hala sonuçlanan bir durum yok ama artık dayanamayacağım, söyleyeceğim yani. Öyle hemen bir saçımı kurutayım, geliyorum. Evet, şimdi şu ışığı bir açalım. Şimdi hayatımla ilgili bazı güncellemeler vereyim size ilk önce. Soru cevap videosunu izlemediyseniz botoks yaptırdım. Onun için gülerken bir tuhaf duruyor olabilirim. Sakın yanlış anlamayın. Bu kız nasıl gülüyor, bu nasıl bir gülüş falan demeyin. İkinci olarak kalıcı ojeyi bıraktım. Elimde şu an normal oje var ve uçlarından çıktı ama iyi dayandı yine bir hafta yani. Bir hafta dayandı. Şaşırdım bir hafta dayanmasına, sadece şu biraz sıkıntı. Şey diyormuşum, büyük haber buydu. <laughs> Linç yerim var ya. Çoğu videomda şey diyorum sürekli, işte yakında çok değişik haberlerle geleceğim, büyük haberlerle geleceğim falan deyip duruyorum. Buymuş bir de, kalıcı ojeymiş o. Değil tabii ki de. Neyse bir yandan makyaja başlayayım. Ben makyaj yaparken niye konuşamıyorum ya? Çok bir şey yapmayacağım çünkü akşam için daha fazla şeyler yapacağım için. Hemen şöyle şundan süreceğim azıcık. Şöyle yapalım. Saçlarımın uçlarını bu arada böyle düzleştiriciyle sürekli kıvırmaya başladım bu arada. Çok uzun gitmiyor ama hoşuma gidiyor. Bana bir Dyson lazım, Dyson. Makyajımın bitimini de açıklayacağım ama buraları hızlandıracağım ben size, merak etmeyin. Çok bir şey yapmayacağım zaten, dediğim gibi bir şu doğum lekemi kapatayım. Ay o kadar içime tutmuşum ki nasıl söyleyeceğim, nasıl diyeceğim, nasıl görüneceğim söylerken bunları düşünmeye başladım şu an. Hiç böyle içimde tutmayı seven bir insan değilim bu arada. Ama mecburen tuttum. O mecburiyeti de <laughs> açıklayacağım. Tamam, artık bundan bahsetmeyin ya. Bu arada gözaltı kapatıcısı Fit Me kullanıyorum. Bitti hatta, almam lazım. Şu da Missha'nın klasik allığı. Bu Juicy Pink diye bir allık. Oje gibi. Şöyle. Hem verdiği bu parlaklığı da seviyorum ben. Böyle aydınlatıyor suratınızı. Hem de verdiği pembelik de canlı gösteriyor. Ve şunu göstereyim size. Kaş fırçası olarak şimdi ben şunu kullanıyordum. NYX'in Ticket City Kit'i ama geçen sefer şunu aldım Black Friday'de. Yine NYX'in The Brow Glue'sunu şöyle. Şimdi bence bu bir tık daha pahalı ama bir tık daha doğal, daha iyi gösteriyor benim kaşımı. Bu böyle bayağı jöle gibi bir şey. Yani kıvamı da öyle, şöyle göstereyim.
Yani gördünüz mü o şeyi? Şeffaf evet ama bu şeffaf değil, bu renkli. Belki de o renkli olması hoşuma gidiyor. Bunu da sevdim ama onu daha çok sevdim. Koyulaştığını hissediyorum bunu sürdüğümde. Denizhan içeride bize filtre kahve yapıyor ve FIFA oynuyor. Şu Balm'ın Committed'ını süreceğim. Böyle oldu. Şimdi hemen bir üstümü giyineyim. Ondan sonra artık açıklayayım size. Çok heyecanlı. Evet, üstümü de giyindim. Birazdan ne giydiğimi gösteririm üstümdekini. Denizhan da bunu öne çekmiş. Niye çekmişse. Şu termosa koyuyorum. Çünkü çıkacağım. Burada da Ziya Deniz Ak yazıyor. <laughs> Denizhan'ın sihirli mikrofon diye radyo zamanlarından hediye verdikleri termos. Bir tane buz atacağım içine. Hızlı soğusun diye. Bunu da bu aralar kuş uçuşu izliyorum. Orada görmüştüm. Çok mantıklı. Yani ben kahveyi alıyorum ve bir saat böyle soğumasını bekliyorum. Tek buzlu kahveler içeceğim artık bundan sonra gibi duruyor. Şimdi büyük habere gelelim. Sizi bir yere sabit koymak istiyorum. Şöyle koysam. Şunun dağınıklığını görmeyin. Evet. Abi söyleyemiyorum. Niye? Tam söylüyorum. Bir yudum şunu alayım. Biz taşınıyoruz. Hem de uzaklara taşınıyoruz. Yurt dışına taşınıyoruz. Nereye taşınıyoruz? Almanya'ya taşınıyoruz. Aslında biz şu an çoktan Almanya'da olmamız gerekiyordu. Vize süreçleri istediğimiz gibi ilerleseydi. Ama bir türlü istediğimiz gibi ilerlemedi. Bir şeyler ertelendikçe erteleniyor. Ama ben artık söylemeyi ertelemek istemedim, size açıklamak istedim. Çünkü hani hayatımı paylaşan bir insanım sürekli ve hayatımı şu an meşgul eden, büyük yer kaplayan bir konu bu. Sürekli onunla ilgili işte evraklar topladık vize için. Ondan sonra işte yapmamız gereken son şeyleri yapalım yapalım deyip duruyoruz ve yapıyoruz ara ara. Ama ben buraya bir türlü yansıtamadım. Bu da böyle içimde patlayacaktı yani artık. Onun için söylemek istedim. Evet dostlar, Denizhan ve ben taşınıyoruz. Ben bir iş buldum. Kısaca bahsedeyim de detaylarını daha sonra başka bir videoda anlatırım. Ay heyecanlandım böyle açıklayınca, söyleyince, neden ki? Ya çoktan olan, kaç aydır gündemimizde olan bir konu aslında. Ama bilmiyorum, size söyleyince bir gerçekten gerçek olduğunu hissettim galiba. Gidiyor olduğumuzu hissettim galiba. O yüzden biraz heyecanlandım. Onun için bu arada bu günde, yani bu akşamda veda partimiz var. Biz sadece listemizi verdik arkadaşlara ve onlar düzenledi. Nerede, kaçta bilmiyoruz. Bizi alacaklar, götürecekler ya da artık mesaj atacaklar, bilmiyoruz. Ah, söyledim. Rahatladım şu an ama aynı zamanda da heyecanlandım. Oh, ve tam içebileceğim kıvama geldi anında buzla birlikte. Nasıl gidiyoruz? Ben iş buldum başka bir şirkette. Yine SAP ile ilgili bir alan. SAP TM Solution Architect, yani çözüm mimarı olarak gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Düsseldorf'a yakın bir yere, Mülheim diye bir yere gidiyoruz. Heyecanlıyız. Geçeceğimizi falan her şeyi ayarladık ama büyük ihtimal onlar da ertelenecek gibi duruyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Eylül'den beri, hatta Mayıs'tan beri olan bir süreç bu.
Şu an Aralık 23'teyiz. Mayıs'ta görüşmeler başladı. Görüşmeler, birkaç tane görüşme oldu ve yaz dönemine denk geldiği için böyle sürekli ertelene ertelene görüşmeler oldu. En son mülakata oraya çağırdılar. Oraya gittim. Onun bir vize sürecini bekledim. Yoktu. Eylül'de işte oldu. Teklif geldi. Sonra direkt ulusal vizeye başvurdum ve Eylül'den ta normalde 1 Aralık'tı iş sözleşme başlangıç tarihi yani. Ta 7 Aralık'a vize günü atandı. Neyse başvurduk 7 Aralık'ta vizeye. Dedik ki Aralık sonuna yetişir. 7 Aralık öğrendikten sonra 1 Ocağı erteledik zaten biz sözleşmeyi. Ondan sonra dedik ki yetişir yani. Hani kimden duysak 2-3 haftada çıkıyor maksimum diye duyduk. Tabii burada bir Christmas olayı var. O yüzden konsolosluk tatil. 2 haftada da çıkmadı. Büyük ihtimal 1 Şubat'a ertelenecek gibi duruyor şu an. Ben bu videoyu yayınladığımda belli olur zaten ertelenip ertelenmeyeceği. Öyle. Altına da yazarım şuraya ertelendi diye. Şimdi bugün böyle 40-50 kişilik, bilmiyorum, belki biz 60 kişilik bir liste verdik ama belki bazı arkadaşlar müsait değildir. Öyle bir eventimiz olacak, veda partisi. Normalde haftaya gidiyorduk işte. Çok küçük bir ihtimal çünkü konsolosluk tatile girdi, Christmas tatiline ve bir günümüz kaldı önümüzde gidebilmek için. Olmayacak gibi duruyor. Zorlamaya da gerek yok. Bir yandan bazı korkular var içimde. Bir yandan değişik hisler. Neyse bundan daha konuşuruz. Daha konuşacak çok şey var zaten bununla ilgili. Ben şimdi Akasya'ya gideceğim. Müge abla, Denizhan'ın ablası bana bir şey almıştı hediye. Doğum günü hediyesi. Onu bir türlü değiştiremedim. Gidip şimdi onu değiştireceğim. Ondan sonra artık kalıcı ojeden vazgeçtiğim için, kalıcı ojeyi bıraktığım için aseton ve oje almam lazım. Tabii bugün yetişir mi bilmiyorum ama değiştirmek istiyorum. Öyle şimdi Akasya'ya gidelim. Hadi hep birlikte gidelim. Evet, kombinim böyle bir krem rengi bot çizmelerim vardı, onları giydim. Böyle bir kazak elbise giydim. Şu kabanı giyiyorum. Çantamı da alıyorum. Ve gidiyoruz. Evet, sizle paylaşmış oldum böylelikle. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani size böyle bir fırsat gelseydi Almanya'ya taşınır mıydınız? Ya da böyle bir düşünceniz var mı? Ya da başka bir ülke mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Merak ediyorum. Onun için yorumlara yazarsanız, benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Şu an direkt güneş geldiği için patlıyor. Ve gidemiyoruz niyeyse. Aslında yeşil ama. Zara'ya geldim ve çok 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 kalabalık AVM. Ta P5'e indim yani park yeri bulabilmek için. Şimdi şöyle bir pantolon deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Kesin prova odasında da ama sıra vardır. Şimdi şu pantolonu giyeceğim. Bir de şu pantolonu giyeceğim. Bu çizmelerle de nasıl deneyeceksem. Bakın böyle oldu. Ben çok beğendim bu arada. İçi de böyle kürklü, yani pofuduk bir sıcak tutan bir kumaşı var içinde. Bir tık belden bol ama belki alınabilir, belki kalabilir, bilmiyorum. Bu çok sıcak tutan çok kalın bir şey. Harika. Ay çok beğendim. Bu da böyle oldu. Yani ağı biraz aşağıda kaldı. Yukarı çekince de Çok yukarıda oluyor bu. Onun için no. Bizimle değil, zaten biraz bol gibi. Çok beğenemedim bunu. Cool gelmişti ilk başta da. Cepleri falan. Yok, beğenmedim. Ben böyle palazzo pantolon istiyorum, böyle efil efil. Ama buradakileri birazdan gösteririm. Belini değiştirmişler ve zaten büyük oluyor ve beğenmedim hiçbirini. Zara'dan sonra bir de Watsons'a girdim. Orada da işte oje moje bir şeyler aldım kendime. Onları da gösteririm. Bir de oradan Mopaş'a uğradım. Önünden geçtim böyle, eğer park yeri varsa dururum diye. Vardı tam önünde şansıma. Zaten olmasa durmayacaktım. Çünkü multinetimde bir para kaldı. Onunla alışveriş yapayım dedim. Artık bundan sonra işten ayrıldığımı söylemiş miydim? İşten ayrıldığım için multinet falan olmayacak. Şöyle göstereyim. Şunları aldım. Zara'dakini aldım, gösterdim zaten ama içinde başka şeyler var. Burada da Denizhan Bey aldıklarımı yerleştiriyor. İlk defa çıkıyorsun şu an kameraya. Aa, ben çöp atmayı unuttum. Bunları aldım bir de. Çok yoruldum. Kollarım koptu taşırken.
Kola bitmiş daha.
Ya kola baktım.
Ha.
Ama zero yoktu 1 litre. 1,5 litre falan da yoktu. Böyle şimdi size diğer aldıklarımı göstereceğim ama şarjı bitmek üzere. Bunun bir şarjı takayım. Akasya var ya, vıcık vıcık.
Bunları ne yapacağız?
Bunları 3. çekmeceye koy. Onların olgunlaşması lazım. Avokado aldım. Kendime güzel kahvaltılar hazırlayacağım. Çünkü artık çalışmıyorum. Önümüzdeki günlerde çalışmayacağım. Büyük ihtimal bir ay çalışmayacağım. Eğer Şubat başında başlarsam işe bir ay boşum yani dostlar. Allah Deno. Ne döktün?
Biz 8.30'da çıkacağız evden.
8.30.
Hı hı.
Okey. Nereye gideceğiz belli mi?
Yok. Söylemedi daha.
O zaman biz evde yemek yiyelim. Köfte çıkar istersen. Şu üstündekinden kurtulmak istiyorum. O kadar şey pişirdi ki beni. Ay Zara'da bir kuyruk var. Evet, ne aldım Watsons'tan hemen onu göstereyim. Şu bitiyordu, ondan aldım. Bu arada o kadar güzel ayarlamıştık ki her şey böyle bitiyordu. Haftaya gideceğiz diye, artık kapatacağız bu evi diye. Ama daha bir ay buradayız gibi duruyor. Onun için bir şeylere böyle bir alışveriş yaptım. Hiç de alışveriş yapmıyorduk. Neler kaldıysa genelde onlarla bir şey yapmaya çalışıyorduk. Alışveriş de yaptım. Duş jeli bu benim bir numaralı kokusuna bayıldığım, aşık olduğum duş jeli. Hep bunu kullanıyoruz. Böyle bir kasa arkası fırsatı var zaten, Sensodyne kullandığımız için aldım. Bitiyor, azalıyordu zaten. Pamuk aldım. Bir de kendime ojeler aldım. Bir şu renk oje aldım. Böyle grimsi morumsu, yani fümemsi morumsu bir renk. Bir de şu elimdekine yakın bordo ama böyle puslu bordo gibi bir renk. Bir de şöyle Kalyon'un, bunu ojelerin altına süreceğim. Protective Hardener. Şöyle küçük boy. Watsons'tan başka aseton markası yoktu. Ben de bilmediğim için nasıl olduğunu. Küçük boy bir aseton aldım. Bir de oraya da taşımayayım diye aynı zamanda. Sonuçta bir aya bitmez yani bu. Öyle. Şimdi tırnaklarımı yapmaya vakit var mı? 1 saat 45 dakikamız var. Var diye düşünüyorum. Köfte çıkardın mı?
Yok, çıkarttık demek.
Dedim aşkım.
Ne zaman dedim?
Sen yerleştirirken. Bir de size şu pantolonun içini göstereceğim. Önden zaten gördünüz. İçi de görünüyor mu? Şöyle polar gibi yani. Bayağı sıcak tutacak beni bu.
Almanya soğuklarında şeyi fark ettim. Kendime böyle gidip de mağazadan böyle altıma pantolon olarak ya da işte eşofman olarak bir şeyler almaya üşeniyorum. Çünkü denemeye üşeniyorum altımı büyük ihtimal. Ayakkabılarını çıkar bilmem ne falan. O kadar ihtiyacım var ki pantolona. Özellikle şimdi işe de gideceğim. Orada hibrit çalışma sistemi var. 2 gün işe gideceğim. 3 gün evde olacağım. O yüzden biraz pantolon almam lazım. Böyle şık şık pantolonlar. Evet, bu sol elim. Bu da sağ elim. Şimdi de Allah sabrını versin. O kadar zor ki kurutması, beklemesi. Kurumasını beklemek yani. Kalıcı oje çok güzel bir şey ama işte çok ne bileyim. Hem Almanya'ya gidiyorum diye bırakıyorum bu arada. Hem de bu sırada sürekli karşıma zararlarıyla ilgili reelsler çıkıyor böyle. Belki arada yaptırırım yine canım. Komple bıraktım demiyorum. Ama işte bu kurutma olayı var ya. Bir şey buldum Trendyol'da. Adını unuttum şu an. Onu söyleyeceğim. Oje kurutucu. Çok iyi diyorlar. Gelsin bir deneyeyim. Ona göre yorumlarımı size de iletirim. Şimdi Denizhan bize köfte ekmek hazırlıyor. Onları yiyeceğiz. Sonra ben şimdi ne giyeceğime bakacağım. 8.30 gibi Kadıköy'de olmamız gerekiyormuş. Pardon, 8.30 gibi evden çıkacakmışız. 1,5 saatimiz var yani. Daha hala nereye gideceğimizi bilmiyoruz ama. Bazılarında dalgalanmalar var ama yani oje sürmeyeli kendime 3 sene falan oldu. Alışacağım. 3 senedir kalıcı ojeye gidiyordum sürekli. Alışacağım. Evet, şimdi Denizhan bize şöyle köfte bazlama hazırladı böyle. Bana rokalı, kendisi ve işte cheddarlı. Bir de bastık bunu böyle tosta.
Bir baksana.
Hah, yok aşkım, daha fazlası. Hazırlandım, makyajımı yaptım. Almıyorum, boş ver, acelemiz var. Makyajımı yaptım, üstümü giyindim, gösteremedim size. Orada gösterebilirsem gösteririm. Şimdi gidiyoruz. Taksi aşağıda. Kadıköy'e gidiyoruz ama hala nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Ama yine de buradan gelebilen, gelemeyen herkese çok teşekkür ediyorum ben yine de. Böyle bakalım kaç kişi nerede, ne yapacağız bilmiyoruz. Heyecanlı mısın?
Çok.
Aşkım ya. Ruhsuz ruhsuz çok diyorsun ya. Sonra insanlar diyor ki bu çocuk niye böyle? Derler tabii. Ve sen de bir şey söyle gelenlere ya da gelemeyenlere.
Gelenlere gelemeyenlere teşekkür ediyorum. Herkesi çağıramadık zaten. Çok fazla yerimiz olmadığı için.
Aşkım içine <laughs> kaçıyorsun. Ben ondan sonra senin sesini açmak için...
Aşkım tamam şu an...
Evet, biz şimdi giriş yaptık mekana. Herkesle bir selamlaştık, konuştuk ama şok oldum yani. Öyle şeyler yapmışlar ki ilk şunu bir göstereyim. Şuraya bir flash tutsanıza, çok görünmüyor gibi.
Heh, geldi.
Abi QR'ı okutun. <laughs> Şöyle yapayım. Burası da algılamaya çalışıyor. Ne olacak QR okununca?
YouTube'da bir şarkı çıkacak onlara.
Allah Allah. Burada fotoğraflarımız var.
Ben okuttum. Ne çıktığını da gösterebilirim.
Almanca bir şeyler yazmışlar. Sonra buraya bir sürü fotoğraflarımızı asmışlar. Bunları topladıktan sonra yarın hepsini komik olanları göstereceğim size. Burası böyle full bizim arkadaşlar. El sallayın. Hızlıca herkesten bir görüntü alayım şöyle. Bir el sallayın.
Sen de salla.
Bana diyor ki aa sen Erto. Yani insanlar Erto diyorlar bana. YouTube'dan falan.
Herkes seni tanıyor.
Lokal bir ünlü olduğum doğru.
<laughs>
Alta şeyimi koy. Facebook.
Facebook. Instagram değil o.
Benim Facebook, Instagram özel. Facebook'tan takip et.
Şöyle bir göstereyim ya. Değil mi? Ay, her masaya fotoğraflarımızı koymuşlar. El sallayın gençler.
Hello.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Buruk içimiz buruk.
Daha var, daha var gitmemize, merak etme.
Biliyorum, fark ettik onu.
Gidemiyorlar.
Bize yokmuş.
Evet, aynen, yok bize.
Yazdıklarımı okuyun.
Nasıl?
Ana defteri var da.
Adını yazdın mı en sona?
Aa, gerçekten mi?
Yazdık tabii.
Anı defterim var.
Anı defteri dolaşıyor.
Tamam, tamam, tamam.
Yazdıklarımı okuyun diyorum, bir şey demiyorum.
Tamam. İnanılmaz, şu fotoğrafa bakın. Bunlar ne abi? Ya. Dostlar bir el sallayın gençler. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ha?
Benim var.
Ha.
Beni ne zaman alıyorsunuz?
<laughs> Çocuğumuz ol, gel evlatlık edelim.
Vallahi ben alırsanız ben ak soyadımı bile alırım yani şu an.
Kim selamını söyle?
Deniz ne kadar seviliyormuşsunuz ya. Cenazeme bu kadar insan gelmez bak ne.
Ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi, senden ne haber? Bir şey söyle, öncelikle abone olun. <laughs> Onun haricinde bir şey söylemeye gerek yok. Fotoğrafları gezdirdim mi?
Geziyor. Onları artık toplar, yarın gösteririm. Sadece şu fotoğrafı göstereyim mi?
Oo, göster.
Ne yaptınız abi?
Yakışır.
Denizhan Fenerli bu arada.
Ha?
Ne yaptınız?
Derine dedi ki Denizhan ve Deniz'le alakalı ilginç fotoğraflarınızı atın. Direkt aklıma bu geldi, bunu attım. Dedim görünce çıldırsın.
Çıldırıyor şu an. Gel. Bir de biri poposunu koymuş Denizhan'ın.
Kim olduğunu söylememi ister misin?
Sen mi?
Ha? Aa, bunu biliyorum.
Tolga.
<laughs>
Kim? Tolga mı? Tebrik ediyorum.
Ama güzel fotoğraf.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Çok güzel. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Bana bir ay sonra gene şey var demeyin, toplanma var demeyin.
Olabilir, neden olmasın? <laughs> Seviyoruz böyle şeyleri.
Bu sefer uzayla geliriz ama yani.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Cheers.
Cheers canım.
Olsun, gel cheers yapalım.
Yani gittiğiniz için üzgünüz. Ama hemen gitmiyor musunuz? Onu bu akşam öğrendim.
Evet. <laughs>
Evet, sevindim ben şu an gitmemenize.
Yani sizin için mutluyuz ama yani kendimiz için üzgünüz.
Kendimiz için üzgünüm.
Olsun, size bir kapı oldu yani.
Bari aynen bizim için de bir bahane oldu.
Siz ne kadar takım takım giymişsiniz böyle. Maç falan mı var?
Yok maç artık Beşiktaş'ın maçını izlemiyorum.
Yok. <laughs>
Sizi çok özleyeceğiz.
Ya. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
İki botokslu burada. <laughs> Hoş geldiniz. Bak doğallık. Doğallık akıyor. Böyle işte ya, inanılmaz bir bütün sevdiklerimiz, yani çoğu sevdiğimiz burada diyebilirim. Şöyle bir göstereyim tekrar. Harika. Ya daha başka ne isteyeyim? Herkes burada.
Evet. Kamera elime geçti. Seni çok seviyorum.
Gitme buradan.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Yaşayamam.
Tamam o zaman. Ayrılalım. Hep mutlu ol Deno. Seni çok seviyorum. Denizhan, sen de tabii ki. Biz de başkasın.
Sakın oralarda çatalını gösterme millete, tamam.
Sadece İstanbul özel olmalı.
Evet.
Bir zahmet. Ben daha çok ayığım ama. Bir tane içtim. Hayır, bir konuşma lazım bize.
Yap hadi konuşmanı.
Konuşma, konuşma, konuşma. Bunu yapalım yani.
Bir tane bir şey diyeyim.
Bu kadar arkadaşımı aynı ortamda bir arada görmek sadece düğünde böyle olmuştu galiba gerçekten. Ve çok mutluyum. Bu bir emek, bu bir zaman, bu bir, yani burada köklerimin burada olduğunu gösteren bir şey ve hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben hala burada olmaya devam edeceğim aslında. Yani orada olsam da sonuçta teknoloji gelişti diyormuş. <laughs> Gerçekten iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bilmiyorum gerçekten o son gün sizi bırakıp nasıl gideceğim ben de bilmiyorum. Havalimanına ben ve ağlamak istemiyorum şu an.
Ağlama ağlama ya.
Tamam, diğer bir konuşma yapsın birazcık.
Ben böyle konuşmaları çok beceremem. Herkese çok teşekkür ediyorum geldiği için ve herkesin emeklerine çok teşekkür ediyorum. Almanya'ya gitsek de hepimiz buradayız. Yani her zaman biz buradayız. Siz buradasınız, siz bizimlesiniz. Biz herkesle her yerde buluşacağız diye düşünüyoruz. Etraftaki benim rahatsız edici fotoğraflarım için özür diliyorum. Götüm var. Galatasaray'la fotoğraflarım var. Yarın Galatasaray'da koyacağız.
Bak ya.
Kameralar Onun dışında daha çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Bu bir veda değil.
Bu bir başlangıç. Ve çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Evet, iyi ki geldin.
Türkiye bayramları. Hadi üfleyin o zaman. Tamam, vize çıksın erken o zaman.
Hayır, erken ne zaman çıkmasın?
Bir de yarın kutlarım.
O zaman bunu yiyorum.
Ben de Almanya bayrağını
Günaydın. Dünkü görüntülerden sonra biz devam ettik tabii ki de sohbete, muhabbete, orada oturmaya ve gülmeye, ağlamaya. Biraz ağladığım için yüzüm şişmiş. Şu an gözlerim şişmiş yani. Kusura bakmayın. Çok güzel bir geceydi gerçekten. Çok duygulandırdınız hepiniz. Bazı <laughs> fotoğraflar göstereceğim şimdi. Ay ben bu arada herkes uyuyor hala içeride.
Ben böyle içtiğim günlerde erken uyanıyorum. <laughs> Bilmiyorum neden. Birazdan da Ayşe ablaya gideceğiz bugün. Bu bizim meşhur Şile yolundaki gözlemeci Ayşe abla. Özyeğinliler için meşhur gerçi. Size şimdi birkaç komik fotoğraf göstereceğim. Bakar mısınız bu arada şunlara? O büyük pankartı da getirdik eve, onu da gösteririm birazdan. Şunlara bakar mısınız şunlara? Allah aşkına. Şu kadar fotoğraf bastırmışlar. Aşırı komik fotoğraflar var burada. Dolu Kadehi Ters Tut konserinde ben. Niye böyle bir tepki vermişim, neye vermişim bilmiyorum. Burada da Toniş bize gelmişti. Alex'i seviyordu. Şimdi burada <laughs> 13-14 yaşlarındayım. Bu benim kaderimmiş sanırım çünkü bakın bu bir. İnsanlardan fotoğraf toplamışlar. Herkes de göndermiş. Bu bir. Bu iki. Görünüyor değil mi? Burada da yapanların <laughs> fotoğrafı. Farklı zamanlar, <laughs> farklı mekanlar. Ve ben. Burada Cheetos'un biftekli cipsini <laughs> takmıştım ve direkt fotoğrafımı çekmişlerdi böyle. Ondan sonra şurada biraları düşürmüştü ve bir tanesi kırılmıştı. Diğerlerini yıkıyorum <laughs> banyoda. Bu ben. <laughs> Erkek yapmışlar. Burada romantik bir poz çekilmişiz Cansu'yla. Şu da ben. Ergenliğim, ablam, Erdem, Denizhan. <laughs> Burada da bir Rifter, yani Doblo gibi bir arabayla koltuk taşıyoruz eve. Bu Denizhan. Bunlar çok eski bu arada. Ha bakın burada daha açık ve net görebilirsiniz. Hainler. <laughs> Yazık bana ya. Ve böyle bir sürü mesela bu nişanımızdan düzgün fotoğraflar da var yani. Böyle annem göndermiş olabilir bunu diye düşünüyorum. Bu da benim bebekliğim. Burada da Cansu'yla böyle uyumuşuz ve farkında değiliz. Burası Selanik bu arada. Burada Emir Denizhan'ın tişörtünü yırtmıştı. Yanlışlıkla tabii ki. Burada kardeşim ve ben mozaik yapmıştık. Ve daha bir sürü bir sürü. Bakın bugün buraya gideceğiz. Ayşe abla. Güno der misiniz kamerama?
Günah.
<laughs> Ne oldu? Niye ki? Kaçta yattın? Aynı saatte yatmadık mı ya?
Ya sen nasıl bu kadar enerjik kalkıyorsun ya?
<laughs> Ben 8.30'da kalktım yani 1,5 saat önce.
Yuh, ciddi misin?
Evet, ben uyuyamıyorum çok içince.
Bizim 11'i geçecek. 11.30 mu yapsak direkt ya?
Ne?
Ben direkt 11.30 mu yapsak?
Evladına?
Nerede çocuğuma gösteremeyeceğim fotoğraflar var.
Tolga saçını yıkacaksan hemen yıka hadi.
Zıpla yerinde zıpla böyle. Küfür atarya gibi zıplayacağım şimdi.
Biz çıktık yola gidiyoruz Ayşe abla ya. Birazdan bu arabada 7 kişi olacak. Oradan Kartal'a gideceğiz. Eray'la Cansu yanına, onların arabasına aktarımlar yapacağız. Oradan devam edeceğiz Şile'ye.
Entegre edeceğiz bizim arabayı.
<laughs> Ya SAP'ci olunca böyle oluyor. <laughs> Evet, bir araba 7 kişi nasıl sığılır?
Ben çocuğuma odaklı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Cansu şeye Cansu'ya yazabilir misin?
Suluğun çok güzelmiş hayatım. Şu an sıçma pozisyonundayım arkadaşlar.
Evet, geldik Ayşe ablaya.
Vlog da başladı.
Şöyle 11 kişi.
Mis.
Ceku da burada. El salla Ceku. Bakın Ceku'nun şeyi var, şapkasının pomponu.
Bir şey söyleyeyim mi? Sucuk bayağı iyiymiş ya.
Ayşe abla da doğru düzgün çekemedim çünkü sıkış tıkış böyle üşüyerek falan bir kahvaltı yaptık ama yine de güzeldi. Bir de kalabalıktık ya. Ondan sonra şimdi Özyeğin'e, yani eski okulumuza geldik. Bu arada ben dün tabii o kadar fotoğraflar bilmem neler çekilince bugün Instagram'da paylaştım artık Almanya'ya taşınıyor olduğumuzu. Instagram'dan beni takip edenler zaten çoktan öğrenmiş oldu yani böylelikle. Eğer siz takip etmiyorsanız şuraya koyayım Instagram'ımı, şuralara bir yere. Daha çok şey paylaşmayı düşünüyorum oradan bu Almanya süreciyle de ilgili. Takip edin yani. Şimdi birazdan size forum alanını göstereceğim Özyeğin'in. Ve Özyeğin forum alanı. Böyle bir yer. Burada biz gösteri yapmıştık. Dans gösterisi.
Belki de seni izlemişimdir, bilemezsin.
Sen şeysin, bebeydin daha o zamanlar.
Bebe miydim daha?
Bakın heykele. Burası kütüphane. Şu bayağı bütün katlar, yukarısı aşağısı.
Aa bak muhaberat.
Burası da forumun devamı ve şurada Nero var. Kahve alacağız. Burada eski anılarımızı yad edeceğiz. Ve fotoğraflara bakacağız. Ya önümde neler yapıyorlar siz? Neyi çekiyorum ben acaba? Geldik. Aa, neler olmuş?
Tarihi gördün mü?
Aa, her şey çok değişmiş. Eskiden bar şuradaydı. İnanılmaz. Komple değiştirmişler. Biz Özyeğin'den çıktık.
Bu da gitsin ya.
Cansu'lara geldik. Burada hep birlikte maç izleyeceğiz.
İstiyor musun? Ama biraz lekeleri var şurada.
Yok aşkım, istemiyorum. Denizhan maça gitti stada. Biz Cansu'lar, Haliller, Eraylar burada maç izleyeceğiz. Özyeğin'i çok çekemedim, gösteremedim. Kusura bakmayın. Yapamadım. Kahve içtik, fotoğraflara baktık ve kalktık yani, çok da bir şey yapmadık. Özü Store'dan normalde kendimize böyle bir sweat falan alacaktık, alamadık. Cansu burada kıyafetlerini ayıklıyor. Biz de alıyoruz ya da almıyoruz kendimize. Ben mesela şunu aldım.
Ama bunu atamam ya çünkü bu evde.
Şöyle bir pantolon aldım kendime.
Bunu yaptığıma inanamıyorum. Umarım ağlamam siz gittikten sonra.
Ya her zaman geri getirebiliriz istediğinde.
Onu neden verdim?
Hayır, kubarı da alıyorum. Bunu istiyor musunuz?
Güzelmiş o. Giymiyor musun?
İçimiz polar.
Ama işte bu böyle efil efil ya, aşağıdan üşütüyor bu.
Evet, ben de üşüyorum.
Gitsin. Dostlar, ben video çekmeyi unuttum. Kaç saat geçti? Maç oldu bitti. 0-0 bitti. Burada sesi kısılan stat'tan gelmiş bir Deniz Anak var.
Benim o.
Herkes gitti. Biz kaldık. <laughs> Biz gidemedik. Halil burada. Ne yapıyorsun Halil?
Sizin production işlerinizle uğraşıyorum.
<laughs> Kreatif direktörümüz Halil.
Direktörünüz.
Halil Omar bize Instagram banner'ı yaptı yani. Onun adı tabii banner değil de benim için banner. Böyle Instagram aşağıda daha düzgün çıkacak artık şurada.
Siz de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Zaten takip edenler çoktan aslında Almanya'ya gidiyor olduğumuzu öğrendiler ama bu videoyu da izledikten sonra takip edebilirsiniz. Çünkü Almanya ile ilgili daha çok şey paylaşacağım diye düşünüyorum Instagram'dan da. Böylece daha önceden haberiniz olmuş olur.
Şinayda yavrum şinay şinay
Aşkım koymadın, koyamadın, 0-0 bitti.
Oo bak çok güzel bir tezahürat var mesela.
Of, tezahüratlardan bahsediyor Cansu. Cansu da dinliyor onu ya. <laughs> Tamam, Fenerbahçe Galatasaray davası bittiyse biz Almanya'ya taşınıyoruz <laughs> arkadaşlar. Bundan çok daha önemlisi.
Bu arada vallahi takip edin.
Takipte kalın. Umarım bir önce vizemiz çıkar. <laughs> Bir daha söyle.
Takip. Takip.
Abone.
Merhaba.
<laughs> Uykusu geldi galiba çok. <laughs>
Merhaba. Merhaba.
Korktum. Dua edin de vizemiz çıksın bir an önce gidelim vallahi.
İnşallah.
Ben vize çıkmadan paylaşmayı düşünmüyordum normalde.
With Merhaba.
Melez ablam.
Your end çıktı. Çıktı, bitti. Mafiş. Biz burada.
Ben şöyle düşünüyorum arkadaşım. Şimdi sen paylaşımlar yaptığın için toplu bir enerjiyle o vize yarın çıkacak.
Ha. Evet, lütfen bana enerji gönderin.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi el sallayın.
Hoşçakalın.
Ne yapsınlar?
Abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı, onun dışında zili açmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Ha. Helal be. Hepsini söyledi tekte. Aşkım.
Ha.
<laughs> Ya Deno.
Şampiyon Fener.
Lütfen.
Tabii şampiyon Fener.
Ne alakası var?
Öyle ben böyle video kapatmak istiyorum.
Haftaya görüşürüz. Bu aralar daha sık videolar da atabilirim boş olduğum için. Onun için takipte kalın. Öpüyorum. Kocaman. Bay bay. Kendinize iyi bakın.